Hiç bir adım daha bak bakalım. Sıkıyor muyum, sıkmıyor muyum? Elinde bıçak varken vurma yetkimiz var. Bak bıçağı. Bıçak var, o da silah lan.
Ona mı gücüm yeter? Elimde benden daha ağır silah var.
Konuşmak istiyor musun? Bıçağı bırak.
Sen şuradan in birader. İn yoksa gece bir yılına sana vururum. Bizi harabeye çevir. İn şuradan. İn lan oradan. İn diyorum sana. Sana oradan in diyorum. İn diyorum bak oğlum. Bizi de paramparça ederim.
Dur, dur. Sakin, dur. Sakin.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ben, ben kişi, o, ara, arabayla mı gideyim?
Arabayla geldi.
Psikolojik tedavi görüyordu. Ondan sonra kriz geçirdi. Ondan sonra bizi dışarıya attı. Biz de polis ambulansı Bu tek, tekrarlandığı için şey yaptık biz yani.
Sen babası mı oluyorsun? Sen neyi oluyorsun? Babası
Baba, babasıyım. yüz on ikiyi aradık.
Hı hı.
Ondan sonra hem polis ambulansı daha önce de götürdüğümüz için hastanede Adana'da yattığı için.
Doğrudur.
Onu o şekilde aynı yolu izledik.
Elinde bıçakla sana zarar, zarar vermeye mi çalıştı?
E, bize defalarca